Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün ikimiz evde oyuncak oynayacağız Cihan. Çünkü ablan da yok. Sen de hastasın. Ablanı bile baban götürdü. Biz dışarı çıkamadık değil mi Cihan?
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugün ben yayla çorbası içeceğim.
Evet. Cihan yayla çorbasını çok sevdiği için hasta diye ben de sevdiği çorbayı yaptım. Onu içecek. Evde oyuncak oynayacak. Akşam hastaneye götürdük Cihan'ı. Ben gidemedim gerçi, sabaha yakında değil mi Cihan? Abini okula uyandırmam gerekiyordu. Cihan'ı babası götürdü. İlaç vermiş. Nerede ilaçların Cihan?
Burada. Arkadaşlar dur size göstereyim ilaçlarımı.
Cihan'a bir sürü ilaç vermiş. Ateşi vardı çünkü Cihan'ın akşam.
Arkadaşlar
Bakın arkadaşlar, Cihan nasıl bir parkur kurmuş. Çok güzel. Bütün arabalarını böyle dizmiş. Çok güzel oynuyor benim oğlum.
arkadaşlar bakın bunu oyuncakçıdan aldım önceden.
Bu çok tatlı bir otobüsmüş.
Bakın kapısı da açılıyor.
Aa, kapısı da açılıyor.
Bakın.
Cihan ne yapıyoruz şimdi peki? Hadi arabaları, araba yarışı yapalım.
Anne anne. Hadi.
Hadi.
Hadi yan yana.
Bakalım kimin arabası kazanacak.
1, 2, 3, go!
1, 2, 3. Aa, sen birinci oldun bile. Nasıl başardın bunu?
Çünkü ben böyle yapınca gidiyor kendisi.
Evet.
Hayır.
O otobüs bu polis arabasından daha hızlıymış değil mi Cihan?
Bak.
Cihan hadi devam ediyoruz.
Anne.
Ne oldu anneciğim?
Markete gidelim, markete gidelim.
Markete mi?
Evet.
Ama sen hastasın.
Markete, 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 markete.
Ne yapacaksın markette?
Ya of ya. Araba oynamak istemiyorum. Artık motorumu sürmek istiyorum.
Tamam.
Bu motorun anahtarı yok. Anne, anne.
Ne oldu?
Anne motorun anahtarı yok.
Nereye koymuştun anahtarını?
Bilmiyorum ya. Arkadaşlar bakın yazılayı. Bu bagaj açma, bu açma arabayı, bu da kilitleme.
Tamam da bu yedek anahtarın anneciğim. Öbür anahtarın nerede? Aa, ışıkları da açıldı. Çok güzel. Sen bunu mu seviyorsun en çok? En çok bunu mu seviyorsun Cihan?
Cihan hadi anneciğim, bak sevdiğin çorbayı yaptım, iç biraz.
Tamam içeyim.
Arkadaşlar Cihan çorbasını bitirdi bile. Aferin benim oğluma, çok seviyor çorbayı.
Anne içmek istemiyorum, çok acı.
Cihan kaşığa koydum, bak dökülecek anneciğim. Ha, iyileşemezsin ilacını içemezsen. Sen akıllı çocuksun ya. Peki nasıl iyileşeceksin? Beni dinlemedin, dondurma yedin zaten, o yüzden hasta oldun herhalde.
Ateşim düştü birazcık.
Tamam iyi. Aferin benim akıllı oğlum. Nasıl tadı? Çok kötü değil. Sabah da içmiştin. Şimdi iyileşecek benim oğlum. Hadi şimdi arkadaşlara görüşürüz yap. Ne yapıyoruz? Soğuk havalarda dondurma çok yemiyoruz. Buzdolabından içecek içmiyoruz, değil mi? Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.